Nefis bir et yemeğiyle karşınızdayım. Limonlu kuzu incik yapacağız. Kuzu incik diyorum ama isterseniz kuzu butla, kolla yapabilirsiniz. Etin istediğiniz kısmını kullanabilirsiniz. Çok lezzetli, patatesle beraber pişen, gerçekten inanılmaz aromatik bir et yemeği. Şimdi önümde bir adet incik var. Onu tuz ve karabiberle önce güzelce lezzetlendiriyorum. Şimdi tavaya biraz zeytinyağı alıyorum. Şöyle yağ lezzetini bırakması için bir dal biberiye attım. Eti alıyorum ve iki tarafını da mühürlüyorum. Bu tam duymak istediğimiz bir ses. Et mühürlenirken sosunu yapalım. Limon suyunu hardal, bal, şöyle limon kabuğu, her şeyi karıştırıyorum. Biraz da zeytinyağı ekledim. İşte şu görüntü harika. Aynı tavada devam ediyorum. Patates, et suyum ve de hazırladığım sos. Bir tane daha biberiye ekledim. Hadi fırına. Şimdi eğer evde et pişirmekten çekiniyorsanız böyle içinde et probu olan, yani derecesi olan bir fırın işinize çok yarayacaktır. Benim fırınımın markası Häfele. İçinde bir yer var. Oraya bunu takıyorsunuz. Bunu da etin içine sokuyorsunuz. İstediğiniz dereceyi yazıyorsunuz. Yani ben etimi az pişmiş severim ya da orta pişmiş severim, çok pişmiş severim gibi. O hazır olduğu zaman, yani içi doğru dereceye geldiği zaman size haber veriyor. Şimdi ben eğer bonfile pişiriyor olsaydım mesela az pişmiş de bunu ayarlardım ve az pişmiş böyle içi hafif pembemsi bir bonfilem olurdu. Fakat kuzu incik gibi kuzu etlerinde biraz daha onu uzun uzun suda pişirmek önemli ki o tel tel istediğimiz kıvam olsun. O nedenle bunu şöyle kullanacağım. Şimdi eti fırına vermeden önce üzerini bir yağlı kağıtla kapatacağım. Bunu da sokacağım tabii ki. Çok pişmiş derecesine ayarlayacağım. Doğru dereceye geldiği zaman yağlı kağıdı alacağım. Eti de biraz kızarması için biraz daha fırında tutacağım. Sonuçta nefis pişmiş bir et olacak. Şu etin ne kadar güzel piştiğini, kemikten ayrılmasın diye şu an bayağı uğraşıyorum. Ama bakar mısınız şu yumuşaklığına? O kadar güzel pişti ki. Hemen patateslerden de alalım. Bu limonlu sosa biraz daha kıvam vermek istiyorum. Sonra etle beraber servis edeceğim. Ama muazzam gözüküyor. Şimdi bu iyice konsantre bir lezzete geldi. Hemen etle buluşturuyorum. Biraz daha taze biberiye ile servise hazır. Bir de patatese bakalım. Tat bir yenilik dedim ve bu sefer inciği limonla pişirdim. İnanılmaz lezzetli bir tarif, mutlaka deneyin derim. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.